İskender 2 gün önce bizi ölümle tehdit etti. Şimdi kızı gelmiş babasının canını bize emanet ediyor. Benim hiç içime sinmiyor anne.
Siyaset böyle işte oğlum. Siyaset diyelim. Bugün İskender Cemal Sandıkçı'dan daha önemli bir isim. Ne oldu Cemal Sandıkçı? Hı? Hani seviyordu, kolluyordu seni. Bak rüzgar tersine dönünce vazgeçti senden, peşine düştü.
Ya zaten ne önemim vardı Allah aşkına onun için.
Öyle söyleme. Hatırlatırsın. Suçsuzluğunu kanıtlayınca önemli olduğunu hatırlatırsın ona. Kader kardeşi oldun sen Cihangir'le. Tepeliler de bir ayrı sevecek artık seni. İskender'in yaşaması Cemal için de hayırlı olacak.
Niye?
Niye? İskender ölürse bir sürü bilgi İskender'le beraber gömülür. Bu devran dönecek. Cemal, İskender yaşadığı için teşekkür edecek.
Onu da nasıl yapacaksam.
Yaparsın. Yapacaksın. Yapacaksın.